İtalya'nın en bildiğimiz yemeği pizza. Pizzanın Anadolu topraklarından geldiğini biliyor musunuz? Aslında böyle bir spekülasyon var, böyle bir iddia var. Samsun'un Bafra ilçesinden özellikle Cenevizliler o zaman ticaret yapıyor ve bunu getiriyorlar. Ama şu an ben biraz akademik taraftan baktım geçmişine. Ekmek üzerine yapılan bütün ürünler aslında üç bin yıl, beş bin yıl varlar. bin yedi yüzlü yıllarda da Napoli'de özellikle bu İtalyan kültürü oturmaya başlamış. Özellikle Margarita, Kraliçe Margarita adına yapılmış. E, geldiğinde Napoli'ye, İtalya birleştiğinde e, böyle bir pizza yapıyor oradaki ünlü pizza ustası. Ardından çok beğendiği için ismini Margarita, Kraliçe Margarita'dan alıyor. İtalyan bayrağına benzediği için, yani domatesin kırmızısı, fesleğenin e, yeşili ve peynirin beyazıyla İtalyan bayrağını andırdığı için de özel bir durumu var onlar için. sıfır sıfır kodlu un kullanılır. Protein oranı yüksektir. Mozzarella, San Marzano domatesi ve buna dönüşür ve elle yenmesi tavsiye edilir. Hamur yapısını görüyorsunuz. Domatesin aroması zeytinyağıyla beraber on numara bir şeye dönüşüyor. Keşke siz de burada olsaydınız.